Arkadaşlar Toca Boca'nın diğer bölümüne hoş geldiniz canlarım. Evet, ben artık anlatmaya başlıyorum. Evet, kalkalım ve başlayalım. Ben de geçeyim şöyle. Bir kişi eksik, o nerede? Geldik efendim, geldik. E, ben nereye oturacağım? E, kim güvenlikti? E, ben güvenliyim. Tamam, sen kapıda bekle. E, aynı zamanda da bizi dinle. Geç şu tarafa şöyle, zaten dinlemen lazım. Siz geçin oralara. Tamam. E, şimdi bu toplanma sebebimizi anlatıyoruz. E, ben kim başlasın hayatım? Ben başlayayım. Tamam. E, şimdi e, ilk öncelikle bizim çok az çalışanımız var. Yani aslında fazla da az değil. Yani bayağı bir var. Hatta şu an temizliyorlar bile etrafı, o kadar fazla var. Ama bir banka için az. Yani yetersiz koruma var. Yani bir tek iki kişi koruma yani yetmez bence bu kadar. Yani iki tane güvenlik var, iki tane de koruma var. Güvenlikler zaten bir tek şeyde yani girişte. Ama yani yetmiyor bu kadar fazla. Ve biz de artık sizin fazla başınızda duramayacağız. Çünkü benim hamileyim. Dört ay sonra doğumum var. Ee, peki bir şey sorabilir miyim efendim? Evet, senin de sorularını alalım. Peki bizim için ne yapmamız lazım şimdi? Bizim yapabileceğimiz ne var? Yani ne istersiniz? Ee, aslında bir dakika. Ee, aslında sizin yapacağınız bir şey yok. Bir tek etrafı sorup soruşturursanız yeter. Yani şimdi ben sizlerle bir şey söylemek istiyorum. Çıkışta bir tane pankart hazırlayalım ve etrafa asalım. İşte bankamıza yardımcı lazımdır. Tecrübeli şeklinde bir şeyler aslında yapmak istiyoruz aslında. Evet. Onları da çıkarttıracağız. Şimdi bir kişiyi yardımcım olarak seçeceğim ben. Benim sağ kolum olacak. Evet. Şimdi kim ister yani bana yardımcı olmayı, biz zorlamak istemiyoruz. Yani ikimizin yardımlarına falan koşacaksınız. Yani bir şey yok. Yani aslında benim tanıdığım birisi var. Yani bizden olmayabilir ama benim tanıdığım birisi var. Tamam, o zaman onun takım elbise alırız biz yoksa. Hayır var. Tamam, onu getirtirirsin. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, topladım sizleri. E, şunları da dağıtmamız lazım. Okuma, okumanız lazım. İmza lazım çünkü. E, bayağı bir bankadan e, para çekenler var. Onların isimleri burada ve sizin imzanız da lazım. Çünkü vergileri ödemeyenler var burada. İmzalasanız sevinirim. Hadi arkadaşlar elden ele dolaştıralım. Kalem kalem. Eh, şöyle. Al.
Tamamdır. Hepinizin imzası alındıysa oraya bırakalım. Tamam arkadaşlar, herkes kendi işinin başına dönebilir. Bu kadardı. Peki, kolay gelsin. Şimdi herkes çıkar. Bu ikisi burada kalırlar ve birazcık banka hakkında konuşurlar. Neyse hayatım, ben odama gidiyorum. Tamam, ben de geleyim ya. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar. Aşkım, ben şuraya oturuyorum. Aşkım, çok güzel bir odam var ya. Yani banka sahibi olmak böyle bir şey tatlım. Yani milyoneriz. Yani belli değil mi? Bana göre çok belli. Bana da. Arkadaşlar bu, bu videoyu birazcık kısa tutacağım. Görüşürüz.